C H C E.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bölge sorunlu bir bölge. E, vatandaşların mağduriyeti, iki türlü mağduriyeti var. Bir, zemin kötü, bina kötü. Üç, hisseler çok fazla. Hepsini bir araya getirmek zordu. Bakanlığımız bu konuya, bakanlığı dahil etmesek çözememiz mümkün değildi. O yüzden üç yüz doksan dört tane vatandaş var burada, bağımsız birim var. Yaklaşık iki yüz yirmi iki tanesinin imzası alındı. Bu riskli yapıyı vatandaştan izin alarak yıkımına başladık. Bak, bakanlık da devreye girecek. İnşallah yerinde insan, vatandaşlarımızın, komşularımızın başka bir yere gitmeden yerinde tekrar bir arada güzel binalarda bir arada olabileceğimiz bir dönüşüm bu.
Peki, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum.
E tamam, kafanda kasko. Bir tek sende yok.
Sıkıntı yok.
Mustafa Taksim'den gelenle gidiyor. Yeleğe bari.
Kimseyi buradan göndermiyoruz.